İstanbul Eyüp Sultan'da Doktor Mustafa Kemal Gavuzoğlu ve Bedriye Gavuzoğlu Vakfı Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin temel atma töreni CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılımıyla gerçekleşti. Açılışta İmamoğlu'na verilen cezaya da değinildi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin temel atma törenine katıldı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yüksek Seçim Kurulu Başkan ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davada 2 yıl 7 ay hapis cezasıyla siyaset yasağına çarptırılan İmamoğlu, açılışta yaptığı konuşmada bana verilen bu anlamsız ve hukuksuz cezayı başarımın ödülü olarak görüyorum dedi.
Bana verilen bu anlamsız ve hukuksuz cezayı başarımın ödülü olarak görüyorum. İsraf düzenlerine son vermenin onları çok kızdırdığını biliyorum. Başım dik, alnım açık, göğsümü gere gere söylüyorum. Şunu ifade ediyorum. Hepinizin huzurunda 2023 yılı çok güzel olacak.
İmamoğlu 150 günde 150 proje çalışmalarına değindi.
İstanbul'da 150 günde 150 proje kampanyamızın sonuna geliyoruz. Bu kampanyamız esnasında 168 noktada 199 projeye eriştiğimizi belirtmek isterim. Önümüzdeki Şubat, Mart, Nisan ayları içerisinde İstanbul'umuzla en az bir 150 projenin daha açılışını ve temel atmasını İstanbullularla yapacağımızın da şimdiden müjdesini halkımızla paylaşmak istiyorum.
İBB Başkanı dünyaya kafa tutmak yargıç gömleği giymekle değil akıl ve bilimle olur ifadelerini kaydetti.
Hiç kimsenin hakkını yemedim, hakkımı da yedirmeyeceğim. Dünyaya kafa tutmak, yargıçın gömleğini giyerek ya da elbisesini giyerek insanları alt etmeye çalışmakla olmaz. Dünyaya kafa tutmak akılla ve bilimle olur.
Açılışta yer alan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da davaya ilişkin konuştu.
Bazıları yargıç cübbesi giyebilirler. Bazıları savcı cübbesi giyebilirler. Hiçbir önemi yok. Hukukun üstünlüğüne ve vicdani kanaatine göre karar vermeyen hiç kimse yargıç ve savcı değildir. Birilerinin sofrasına oturan yargıcın verdiği karar hükümsüzdür.
İktidarın İstanbul'u kaybeden iktidarı kaybeder sözlerini hatırlattı Kılıçdaroğlu.
Diyorlardı ki İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Hala içlerine sindiremezmişler. Bunun acısını yaşıyorlar ve intikam almaya çalışıyorlar.
Kılıçdaroğlu konuşmasını adalet mücadelesiyle noktaladı.
Bizim mücadelemiz hak, hukuk ve adalet mücadelesidir. Bu mücadeleye en büyük katkıyı yapacak olan da bu ülkenin gençleridir.
Açılışa Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu'nun dışında CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, CHP'li belediye başkanları ve milletvekilleri de katıldı.